Evet, değerli izleyenler, canlı yayınımıza hoş geldiniz efendim. Biraz geç girdik çünkü çok sıcak bir gelişmenin e, detaylarını öncesinde öğrenmeye çalıştık. Hatta kamuoyuna da yansıdı. E, Akan Kürşat davasıyla ilgili Güney Kıbrıs'ta biliyorsunuz dün akşam geç saatlerde getirildiği bilgisi paylaşıldı. Az önce de ilk duruşma yapıldı sanırız. Duruşmada da e, Temel A serbest bırakıldığı bilgisi paylaşıldı bizlere. E, ve e, bu konuyla ilgili de e, Barolar Birliği Başkanı Sayın Hasan Esendal'ın da bir açıklaması var. Şimdi biz önce bu konuyu birazcık o konuyu takip eden sevgili e, bizim daimi e, konuğumuz, e, yorumcumuz sevgili Aytuğ Türkan'ı e, bir e, biraz onu yoralım bu konuda. Sevgili Aytuğ, çok teşekkür ederim. Selamlar.
Merhaba, merhaba. İyi yayınlar dilerim.
Evet, tabii e, kendi haber mecranda da e, <clears throat> yansıdı. Hasan Esendal'ın açıklaması gereği anladığımız kadarıyla e, serbest bırakıldı Akan Kürşat. Neler söylemek istersin yorumlarına katarak birlikte?
Şimdi tabii ben hala e, güneydeki Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ndeyim. E, davayı takip, yani içeride değildim, onu söyleyeyim. Dava içerisinde değildim e, ama dışarıda e, bekledik. E, orada e, Hakan'ın, Kürşat'ın kendi ofisindeki arkadaşlar, çalışanlar, ailesi e, dışarıda bekleyenler arasındaydı. Ee, Hasan Esendal da burada o ekibin içerisindeydi. Ee, tabii Fazilet Hanım zaten eşi, kendisi de avukat. Onlar e, mahkeme içerisinde duruşma salonundaydılar. Ee, tabii dün akşam geç saatlerde getirildi Akan Kürşat ve hemen e, sabah işte işlemler sonrasında da Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ne çıkarıldı. Tabii Larnaka'daki mahkemeye çıkarılması gündeme gelmişti ama oradan işlemler Lefkoşa'ya alındı. E, şu an henüz serbest kalmış değil. E, çünkü teminatla ilgili işlemler var. E, on bin euro e, peşin, geriye kalan da iki taksit çek, çek şeklinde e, altmış beş bin euroluk bir teminatla e, serbest kalıyor e, Akan Kürşat. E, hemen tabii biz e, Kıbrıs Gazetesi'nin e, web sayfalarında e, haberi duyurduk e, serbest kalışını. Çünkü uzun süredir gündemde olan kırk günlük bir aslında tutukluluk süreci İtalya'da. Tabii e, biraz daha Hasan Esendal'la dışarıda sohbet etme şansımız oldu. Daha detaylı bilgi alma açısından e, duruşmaları başlayacak bundan sonra e, Akan Kürşat'ın burada, buradaki mahkemede. E, haftada iki günde e, ispatı vücut yapmak durumunda bu mahkeme süresince böyle bir e, teminat koşulu var. Haftada iki ispatı vücut ve altmış beş bin euroluk bir e, kefaletle e, serbest kalıyor. E, yüzü, yüzlerin güldüğünü söyleyebiliriz tabii bu tutukluluk süreci sonrasında. E, bu süreç aile açısından en azından bu tutukluluk süreci bitti. Bu akşam evinde e, ailesiyle zaman geçirecek e, Akan Kürşat. Tabii dava biliyorsun iki bin dört iki bin beş yıllarından kalan e, bu Geri Rop'la ilgili davalar e, aslında düşürülmüş e, davalardı bunlar. E, ama İtalya'da e, bu dava dosyalarının kapatılmaması dolayısıyla yaşanan bir e, hadise e, vuku buldu. Ama buraya e, getirilişi, bu, e, yani Güney Kıbrıs'a iadesi ve buradaki yargılanma süreci içerisinde şimdi o dönemlerin e, bir nevi e, yargılanması yapılacak ve e, günün sonunda e, bir karar e, Akan Kürşat için e, bu yargılanma süreci sonrasında çıkarılmış olacak. E, dediğim gibi yani burada e, şu anda Akan Kürşat'ın e, kuzeye geçebilmesi için gerekli olan o teminat koşullarının yerine getirilmesine yönelik prosedürel işlemler yapılıyor.
Şimdi e, anladığımız kadarıyla e, anladığım kadarıyla e, ayın yani artık kuzeye yani evine geçebilecek Sayın Akan Kürşat ailesinin yanına.
Evet.
Ama ayın belli günleri ispatı vücut için güneye mi geçecek?
Haftanın iki günü, evet. Haftanın iki günü burada e, ispatı vücut yapmak durumunda kalacak. Yani teminat koşulları böyle.
Peki. Yani bunun yansımaları tabii daha konuşmak için erken ancak e, yani bununla ilgili işte e, bununla ilgili e, bundan sonraki süreçte ilk etapta ne olur, nasıl bu iklim içerisinde ya da bu serbest bırakılma, bir taraftan güven yaratıcı önlemler koşulları, o bir taraftan işte müzakere e, e, durumu.
Evet.
Kısa olarak seni bulmuşken yor, yorumumu da isterim.
Yani benim benim izlenimim şu, yani Geri Rop davası zaten e, kapanmış bir dava. Sonuçta e, buradaki anladığım kadarıyla beklenti de bu sürecin çok uzun sürmeyeceği, e, yani bir nevi prosedürel bir mahkeme süreci yaşanacağı yönünde ve daha sonra da e, Akan Kürşat'ın beraat edebileceğine yönelik bir beklenti e, var. E, yani e, tabii bunun bu konunun bir siyasi boyutu da elbette tartışılıyor olacak e, Kıbrıs e, sorunu münasebeti.
Evet.
E, ama şu an için belki bunları henüz konuşmak e, erken olacak. E, önemli olan e, bu kırk günlük, yaklaşık kırk günlük bilinmezliğin şu an itibariyle geride kaldığı. Bundan sonra artık mahkeme süreciyle işin götürüleceği. Ee, sanırım bu Akan Kürşat için de iyi olacaktır. Ee, bir daha böyle bir sürprizle karşılaşmamış olacak kendisi de.
Peki. Ee, çok teşekkür ederim. Sana kolay gelsin. Önümüzdeki hafta oturup hepsini tekrardan konuşuruz sevgili Aytuğ.
Evet. Peki. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olasın. Ee, değerli izleyenler, sevgili Aytuğ'u dinledik. Ee, şimdi de e, Barolar Birliği Başkanı e, Hasan Esendağlı'ya e, sevgili yönetmenim Manolya Hanım bağlanmaya çalışıyor. Sayın e, alıyor sanırım da Sayın Başkan, hatta <clears throat> Hasan Bey merhabalar efendim. Sayın Başkan Hasan Bey.
Alo. Alo.
Hasan Bey merhabalar.
Selamlar Levent Bey, iyi yayınlar.
Ee, çok teşekkür ederim katkınız için. Ee, geçmiş olsun aslında. Size de geçmiş olsun. Hem bir meslektaşınız hem tabii e, bu konuyu sizin Adıyaman'da ilk yansımalarında birlikteydik. Orada İSİAS sürecinde konuştuk. Biraz endişeniz vardı. E, mesleki ketumluk içerisinde çok hassas davrandığınızı da biliyorum bugüne kadar. Hatta geçtiğimiz gün altı Şubat'ın yıl dönümünde de biraz ayaküstü konuştuk. E, bugün sonuç çıktı. Neler söylemek istersiniz efendim?
Evet Levent Bey, çok teşekkür ederim ilginize. Dediğiniz gibi yani e, belli konuşmaları e, aramızda yaptık ama e, bir miktar e, sessiz götürmek durumunda olduğumuz bir süreçti.
Evet.
E, bugün itibariyle e, zaten e, Güney Kıbrıs'a gönüllü iadeyi e, kabul ettiğimize dair haberler çıkmıştı. Bugün de Güney Kıbrıs'ta, e, şu anda ben Güney Kıbrıs Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ndeyim. Az önce teminat duruşması yapıldı. E, nakit bir teminat ve banka teminatıyla e, Akan'ın e, serbest yargılanmasına, teminatla serbest kalmasına karar verildi. E, davası da yirmi dokuz Şubat'ta başlamak üzere programlandı. Şu anda mahkemede e, bu emrin yazılması ve akabinde de bizim gerekli koşulları yerine getirmemiz için e, bekliyoruz. Tahmin ederim birkaç saat içerisinde Akan'la birlikte kuzeyde olacağız. E, şimdilik bu. Daha sonra e, Akan'la birlikte hem öncesi hem önümüzdeki süreçle alakalı olarak kapsamlı bir basın e, bilgilendirmesi yapmayı planlıyoruz.
Hasan e, efendim e, bu süreçte çok hassas bir süreç biliyoruz, farkındayız. Hele hele bizim gibi kamu yayıncılığı yapan, yani devletin televizyonunda biz biraz daha hassas olmak durumundayız. Bunun farkındayım. Fazla da e, bu ketumluğu e, sorgulamadan, e, fazla da girmeden ama sormadan da edemiyoruz, kusura bakmayın. E, nasıl bir e, zaman dilimi bizleri bekliyor? Bir de bunun tabii örnek dava tems, e, örnek bir dava e, olabileceği ve belli başlı diğer noktalarda, başka noktalarda sirayet edebileceği, tutuklamalar gelebileceği şeklinde. Hatta Rum e, kaynakları yine bu davayla ilgili başka isimlerin de aranmakta olduğu şeklinde bazı bir takım haberler var. Neler söylemek istersiniz?
E, öyle bir değerlendirme yapmak için erken. E, Dediğim gibi e, bu söylediğiniz noktalar da çok hassas noktalar. Yani bu davanın başka e, süreçleri tetikleyip tetiklemeyeceği noktası e, ile ilgili benim öngörülerim var ama söylediğimiz her şey de e, düşünülerek söylenmesi gereken e, şeyler.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim, bu davayla alakalı olarak benim ya da bizim bir endişemiz yok. Yani burada, buradan e, bir, bir suçluluk durumunun çıkmasını beklemiyoruz.
Evet.
Diğer sorduğumuz sorunun cevabı ise aslında Rum kesiminde aranması gereken bir cevap. Yani bu işi daha da ileri taşırlar mı taşımazlar mı? Benim gördüğüm kadarıyla yani Rum tarafında siyasetin söylemi bir yana, e, mahkeme önündeki e, veriyle hareket etmek durumunda. Dolayısıyla dediğim gibi bu dava üzerinde endişeli değilim. Ancak be- be- mütakip adımlar olur mu olmaz mı onu birazcık beklememiz gerekecek.
Peki. Ben sizi anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Şu anda zaten Güney Lefkoşa'dasınız e, dava için.
Evet evet. Çok teşekkür ederim Levent Bey, anlayışınız için.
Zaman zaman seyircinize. Hasan Bey, burada bekleriz sizi. İSİAS davasında konuşmak üzere. Gel, önümüzdeki hafta planlarınızı bekleriz.
Elbette. Elbette.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Görüşmek üzere.
Evet, biz e, değerli izleyenler, e, aslında Sayın Hasan Esendağlı'yı, e, yani bu konunun e, Barolar Birliği Başkanı ilk günden itibaren, özellikle biz Adıyaman'da İSİAS davası başladığında bu konu gündeme gelmiş, e, bir gazetemize manşet olmuş. Aslında <clears throat> ondan sonrası ile ilgili e, süreçte Barolar Birliği'nin o konuda da yoğun çabası vardı, yoğun e, bir girişimi vardı. E, <clears throat> İtalya'da uzun bir dönem tutukluluk, yani neredeyse bir buçuk ay orada bir tutukluluk süresi var. E, ve dün akşam geç saatlerinde Sayın Hakan Kürşat e, Güney Kıbrıs'a e, getirildi e, İtalya'dan ve bugün de işte mahkemeye çıkarıldı ve mahkemede de Sayın Esendağlı'nın belirttiği üzere ki e, yapılan açıklamada da e, görüyor, gördük ki e, Hakan Kürşat serbest kaldı. Ancak e, tabii ki ispatı vücut için e, zaman zaman güneye geçmek durumunda e, ispatı vücut için ve e, kefalet miktarı da e, kefalet ise on bin euro nakit ve iki banka çeki olarak altmış beş bin euro verecek ve serbest kalacak. Henüz serbest kalmadığını söylüyor sevgili Aytuğ. Birazdan bu noktada e, yani bu prosedürün tamamlanmasıyla birlikte serbest kalacak. Bir sonraki davası da yirmi dokuz Şubat'ta. E, emsal dava noktası ya da bu bizleri buradaki e, kuzeydeki e, hukuki açıdan ya da diğer e, ekonomik açıdan e, taşınmaz mülk e, kıymet açısından nasıl etki eder? Bunu, e, bunu Sayın Hasan Esendağlı'ya sorduk. E, bunları konuşmak için erken olduğunu söylüyor. Ancak tekrar edelim, bu konuyla ilgili de yine e, başka isimlerin arandığı iddiası, bilgisi kamuoyunda dolaşıyor. E, önemli. E, Tekrar edelim. E, önce sevgili Aytu'ya bağlandık ve ondan ilk bilgileri aldık sağ olsun. Ve yine bu konunun e, ana mimarlarından biri Sayın Hasan Esendağlı'yla da e, konuştuk ve o da bu sürecin e, aslında hassas bir süreç. Bunu biliyoruz e, değerli izleyenler, hassas bir süreç e, ve bu konuyla ilgili de sorarken hakikaten kolay değil. E, ama bundan sonrası için ne olur, ne biter, nasıl bir e, nasıl bir e, hal alır, onu hep birlikte göreceğiz. Değerli izleyenler, kısa ama e, yararlı bir bağlantı, bir yayın yaptığımızı düşünüyorum. E, bu arada yayınımız devam ederken aslında belki Ankara'ya uzanıp da özellikle e, B M Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Olgin'in, Bayan Olgin'in temaslarıyla ilgili nabız e, yoklayabilir miyiz diye baktık. Ancak öğrendiğimiz kadarıyla Dışişleri Bakanımız Ankara'da e, basına bir basın toplantısı düzenlemiş. E, Ankara muhabirimiz sevgili Bülent <laughs> bunu e, e, sevgili Bülent saat birde e, <clears throat> saat birde e, bu gerekli detayları aktaracak. E, tekrar edeyim, gözler e, ben özellikle <clears throat> Ankara temasları içerisinde e, bu dava devam ederken bir taraftan da Sayın Dışişleri Bakanı'nın oraya e, davet edilmesi, Sayın Tahsin Ertuğrul'un e, oraya davet edilmesi, e, orada e, orada e, bir takım görüşmeler yapması ve e, yine e, bu konuyla ilgili de Sayın e, Dışişleri Bakanı'nın, yani bu süreç özellikle Hakan Fidan, Tahsin Ertuğrul'u görüşmesi, bu görüşmeden sonra Türkiye'den bir açıklama gelmezken K K C Dışişleri Bakanlığı'nın iki devletli çözümün teyit edildiği yönündeki açıklaması bu, bu süreçteki önemli konulardan biriydi diye düşünüyorum. Ee, ve e, bu süreçte yani Olgin Ankara'dayken yapılan bu açıklamanın oldukça e, önemli olduğunu, dikkate değer olduğunu düşünüyorum. İlerleyen saatlerde Dışişleri Bakan Yardımcısıyla da bir görüşme yaptı Olgin. Bugün Rum basınında böyle bir iddia var. Türk basınında görmedim ama Rum basınında böyle bir iddia var e, ki e, Olgin e, yani Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la e, görüşme diye bir bir takım bir e, durum var. E, ama bu henüz netleşmiş bir durum değil. Bu şöyle bir e, çıkarım var burada. İşte e, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüştü. E, dolayısıyla Erdoğan'la da görüşmesi lazım diye özellikle Rum tarafının bir bir takım bir girişimi var değerli izleyenler. Ancak tekrar edelim, bu girişim yani bu, bu bugün netleşir ancak Olgin sanırım henüz Ankara'da, buradan Londra'ya geçecek, Ankara'dan Londra'ya geçecek. Bu noktada e, dün işte Hakan Fidan'la bir görüşme yaptı. Sayın Hakan Fidan öncesinde e, K K C Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğrul ile bir görüşme e, gerçekleştirdi. Ve bu görüşmede e, e, bu görüşmede de iki devletli çözümün e, vurgusu e, yapıldı. Değerli izleyenler, e, bu da tekrar edeyim e, önemli bir gelişmeydi bizler için diyoruz. E, biz e, e, önemli bir gelişmeydi diye düşünüyorum. Özür dilerim çünkü diğer bir taraftan da e, belki bir Ankara'ya bağlanır mıyızın yoklamasını yapıyorum canlı yayında. E, yani eğer olursa da olur, olmazsa e, sevgili Bülent birazdan aktarır. Çünkü e, hakikaten e, yani Kıbrıs konusuyla ilgili iki bin yirmi dört birazcık sıcak geçecek gibi görünüyor. Olgin'in göreve gelmesi, Kıbrıs'taki temasları, liderlerle iki kez görüşmesi, ardından Atina'ya e, Atina'ya gitmesi, orada Yunan Başbakanlığı tarafından kabul edilmesi. E, Olgin'in şöyle bir durumu var. E, yani bir sonraki genel sekreterlik Güney Amerika sırasına geçiyor Birleşmiş Milletler'de. Dolayısıyla e, Olgin'in e, kişisel prestiji açısından da e, ya da kişisel e, potansiyeli açısından da önemli bir süreç bu. E, üst düzey e, kabulleri, kabulleriyle dikkat çekiyor. E, B M diplomasisi içerisinde, uluslararası diplomasi içerisinde gerçekten e, önemli bir isim. E, Olgin e, bu noktada işte Kıbrıs'ta, Atina, Ankara'da ne olur ne biter noktasında Ankara'da işte o görüşme dün nihayet gerçekleşti. Ancak Ankara'da iki görüşme var. Basına diğer teknik düzeydeki görüşme pek e, yansı, pek e, yer bulmadı. O görüşme daha da önemliydi. E, Sayın Akçapar'la bir görüşmesi oldu Olgin'in. Yani Hakan Fidan'la görüşmesi sonrası e, T C Dışişleri'nin iki numaralı ismiyle e, Bakan Yardımcısıyla görüştü. O da akşam saatlerinde paylaşılan bir önemli konuydu. E, bu sırada e, Türkiye'den evet bir açıklama yok. Bugün bizim basınımızda da bu konu oldukça irdeleniyor. E, Türkiye bu konuda sessiz. Ancak Dışişleri Bakanlığı, K K D C Dışişleri Bakanlığı'nın yapılan görüşmeyle ilgili, yani iki günlük mesai içerisinde görüşmeyle ilgili en önemli konu o da şu: e, İki devlet, e, yani yeni iki devlete dayalı, egemen eşitliğe dayalı yeni siyaset e, teyit edilmiştir cümlesi bu iki günlük mesai içerisinde en kısa ama en dikkat çekici cümle oldu. Değerli izleyenler, onun arasında Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun yine Ankara'da üst düzey temaslarına devam ettiğini görüyoruz. E, Türkiye Milli Savunma Bakanı'yla bir görüşmesi oldu e, Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun ve TEPAV'da da e, TEPAV'da da e, bir konferansı oldu e, değerli izleyenler. Evet, Ankara'da bağlantımız olmayacakmış. En nihayet cevabını alabildik. Ee, <laughs> Sayın Bakan bu arada tabii ki hayırdır Levent, önemli bir şey mi var diye de bir takım bir e, <laughs> oldukça önemli bir mesai süreci bizleri bekliyor. E, bu da önemli bir detaydır diye, yine de bir mesajdır diye kısaca ekleyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Tekrar edelim. E, Sayın Ak- e, Avukat Akan Kürşat e, serbest bırakıldı. E, altmış beş bin euro teminatla serbest. yirmi dokuz Şubat'ta bir sonraki davası için e, güneye geçecek ve bu arada da ispatı vücutla içinde haftada iki kez, ayda iki kez güneye geçip ispatı vücutunu yapacak. Değerli izleyenler, bu akşam saat yirmide e, tekrar edelim, motosiklet kulübünü topluyoruz yayınımızın sonunda ve motosiklet kulübüyle motosiklet konumundaki son gelişmeleri ele alacağız. Şampiyon Hasan Solakay'la. Sağlıkla kalın efendim, hoşça kalın.